Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Eskilere döndük arkadaşlar. Eskilerden buraya kadar geldik. Mükemmel bir video olacak bugün. Bugün Brawl Stars'ın 4. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Eski videolarımda gördüğünüz bu hesabı tam 12.500 kupaya kadar yükselttim. Mükemmel karakterler geldi. İşte ne diyeyim, bir sürü karakter söylemeyeyim işte. Brawl Pass'ta bitirmeme çok az kaldı. Sadece bir iki tane kaldı. Yani başka diyeceğim bir şey yok. Arkadaşlar bu arada güzel bir like alalım. Yani eskiye yeniye döndük yani. Eski Brawl Stars'ı çektik. Mükemmel bir like aldık. O yüzden teşekkür ediyorum. Buna da bir böyle bir 10 like alırsak çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk önce haritaya bir bakacağım. Bu haritaya göre bir spor oynayacağım. Bu arada karakterlerim yok ama kostümlerim arkadaşlar, benim kostümlerim gerçekten çok fazla. Yani bir sürü kostüm var. Yani göstereceğim sonra size birazdan. Bununla kazanmaya bir çalışayım. Şöyle bir ilerleyelim. Evet, ilk kilimizi aldık. Amber var ama ya karşı takımda Amber zorlayabilir bizi. Oh. Karşı takım birazcık güçlü. Evet, ilk elması alan benim şu an. Takımda ilk elması alan kişi benim. Abi hayır. Allah razı olsun. Vallahi çok attı ha. Bize atmasaydım bu maç yenilebilirdik. Tamam. Destek gerek, destek gerek. Hadi kardeşim, Master. Mükemmelsin. Çok iyi be. Tamam. <laughs> Mükemmel. Vallahi çok fena yargı dağıttık ya. Güzel yendik yani. Çok sordum. Evet, 70'e ulaşmamıza acayip az kaldı. Bu arada 500 jetonu kime harcasam gerçekten büyük bir zor. Bu arada size kostümlerimi göstereyim. Shelly'de 3 tane aksesuarımız da var. Yani 3 tane, 2 tane aksesuarımız da var. İşte böyle Bandita, Panda, Haydut, defans oyuncusu, Barbar Kral, Kırmızı Ejderha.
Rocket Rain!
Sonra ne bileyim bakayım öğrenci,
You totally deserve that.
büyücü. Yani başka ya çok bir şey yok. Tıknaz var. Bir saniye, Rico Cat. Ha, tamam. Sonra İskeletor var yeni gelenlerden. Domuz binicisi var.
Smack attack! My tools ain't for fools.
Başka. Bu zaten oyunumuzun galiba.
Be free!
Sonra Uykucu Sandy'yi aldım. Ajan P'yi aldım. Yani yeni gelenler bunlar. Soyguna bakayım. Bu soygunda arkadaşlar güzel bir Leon alınmış. Ama maalesef bende Leon yok. Bolluk ve kıtlık konusunda çift deyip hemen şöyle bir Mortis'i seçiyorum. Yani çünkü bir tane takıma dalınca Mortis acayip yargı dağıtıyor. Ama kupa kaybedeceğimiz belli gibi gözüküyor. Çünkü herkes buna dalacak. Saçma bir şey yapıyorsun. Arkadaşlar arkadaşımız uzak mesafeden vuruyor. Uzak mesafe oyuncusu diyemeyeceğim yani. Of abi mükemmel vuruyor ya. Gitti ama. Oo, abi çok zor. Mükemmel yenilik. <laughs> Bir savaş topuna bakmak istiyorum. Savaş topunda ben Sandy'yi seçeceğim. Sandy'yi 8 level yaptık. Aksesuarıyla birlikte maça başlayacağız. Sandy'yi max yapmayı düşünüyorum. Max yapmayı düşünüyorum.
Yay! Woohoo!
Paramı biriktireceğim.
Nighty night.
Paramı biriktireceğim. Yani alacağım işte. Almaya çalışacağım Allah'ın izniyle.
Abi ama karşı takım yardırıyor. Bir tane efsanesi var, ne diyor?
Whoa, chill.
Biz de burada sıkışıp kalıyoruz. Bir şey yapamıyoruz ki.
Whatever.
Aa, son anda.
Nighty night.
Bizim takım mükemmel bir savunma yapıyor ya.
Yay! Woohoo! Hey!
Artık biz de bir çıkalım artık.
Relax.
Yaklaşalım şöyle.
Hey! Sleep, a chance to dream.
Çok güzel.
I guess I have to do stuff.
Ya bana niye kullanmadı? Oo! Nasıl attı be? Mükemmel.
Nighty night.
Şöyle bir tane kullanacağım. Aksesuar kullanacağım bir de.
Nap time. Whoa, chill.
Bizim takım yine idare ediyor. 55 saniye kaldı. Bunda gol atamayacaklarını düşünüyorum. Yani takımın da bir gayretiyle gol atamayacaklarını düşünüyorum.
Whatever. Sand Shroud. Whoa, chill. Sleep, a chance to dream.
Söyleyeyim ya. Abi dayan takım ya. Hadi dayan takım.
Yay!
Dayanmamız gerek hadi.
Relax.
Şöyle biraz şey kullandım.
Shroud.
Hadi be.
Nighty night.
2, 1. İşte bu be. Vallahi güzel takımdı ya. Vallahi güzel dayandı. Bizim takım güzel dayandı.
So happy.
Mükemmel. Arkadaşlar evet diyor. Ben maalesef diyemiyorum. Görev Brawl Pass'ta görevleri yapacağım. Çoğunlukla bir 500 var. Bunda bir şey yok. Yani ödül avı var ama ödül avında hiçbir şey görev yok ya. Ama karakterlerden var. Böyle çoğunluklu olan var mı bir bakayım. Bibi de var. Bakın Bibi de var. Bibi'yi seçelim. Burada bir Bibi'nin iyi oynayacağını düşünüyorum. İnşallah. Yani aksesuar var diye düşünüyorum. Var mı? Yokmuş ya.
Bizim takım güzel. Vallahi güzel oynuyor. Güzel dayanıyor. Abi keşke ama aksesuarı olsaydı.
Baby, bye-bye.
Hayır, no no no. Hayır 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 hayır. Abi ya.
Smack attack!
Vallahi yenilmeyi.
Mr. Bat says hi.
Şimdi ben de eşitliyorum bu durumu. Güzel. Bunu da ben eşitliyorum.
And a miss.
Yine edelim. Mükemmel. Abi. Hayır dalma kardeş, dalma dalma. Güzel bak, güzel bak.
Somebody order a knuckle sandwich?
Onu ilk önce yapmamız gerekiyordu vallahi.
I'm a cool cat. You made a big mistake.
Dynamite çalışmış. Çok iyi. Bunu da yani 18 yaptık.
Touch this.
Ben de kabul etmiyorum.
Somebody order a knuckle sandwich?
Abi 600 ya. 600 almak zor. Başka? Maalesef reddediyorum. Şöyle bir çoğunlukla yaptığım bir görev var mı diye bir baktım. Yok. Ama bir Poco'yu deneyeceğim. Poco'yu bir yapmışım bir bayağı. Yani bayağı kelimesi yakışmıyor. İki atıcı var ya. Güzel ama abi ya hücum hiç yok ama. Hiç olamaz hücum. İkisi de ölür ya. Yani ikisi de öldü. Aa! Abi. Ya abi yok yok, savunma sıfır. Savunma diyorum, hücum sıfır. Ama dayanmaya çalışacağım. Yani skor çok da kötü değil. Skor çok kötü değil.
Son anda. Abi. Hücum acayip. Hücum yapacağım. Uf, birini vurduk. Abi bizimkiler nerede? Gerçekten bizimkiler
Let's get this party started. Too bad, man. Like whatever. You broke my guitar. Feel the power of music.
ne yapıyoruz Allah için?
Too bad, man.
Abi. <laughs> Hadi vur. Abi mükemmel. <laughs> Son anda olan iş mükemmeldi. Son anda olan o iş mükemmeldi. Ben de evet diyorum ama Sprout hayır demiş. Abi güzeldi, güzel, çok güzeldi.
Let's get this party started.
Vurdu be. Çok iyi.
Turning it up to 11.
Alabiliyor muyum ben? Geçti ya.
Aslında var ya şimdi kullanacağım.
Really?
Abi. Ama güzel dayandık. Bu güzel dayandık.
Give me a beat.
Ne yapıyor bu? Not cool. Güzel, çok güzel oldu. Bu da güzeldi ya. Abi çok yaklaşmışız. Bu sefer de <laughs> bu sefer Tick seçmemiş, Spike seçmiş. Abi bir atıcı gerek ya, bir atıcı. Bir atıcı gerek. Yok ya, Mortis çıktı.
Feel the power of music. Bone to pick. Feel the power of music.
Tamam sen de öldün. Abi mükemmelsin ya. Mükemmelsin.
Bone to feel the power of music.
Mükemmelsin be. Mükemmelsin abi. Harika. Evet. Evet, bu da bitti. O bir saniye, bir saniye, ne geldi, ne geldi, ne geldi? Allah rızası için. Gerçekten ne geldi? Mr. P geldi. Mr. P geldi. Bir arabası gelmiş.
Bir tane de Ender geldi. Ne? Abi gerçekten gerekirse hepsine bakacağım.
Time for trouble.
We can do this!
Oo. Şey olmuyor. İki tane gelmiş Jessie'ye. Bunu koyayım. Jessie de böyle olsun. Abi ben sen diyebilirim arkadaşlar. Abi ama çok mutluyum ya. Jessie yeni geldi ya, çok mutlu oldum. Oo, 600 uf. Arkadaşlar yaptım.
Sandstorm! Calm down, everyone.
Max yaptım ya. Abi çok iyi ya. 9 yaptım abi ya.
This ain't my first rodeo.
Bu video mükemmel. Şeyde Piper gelmiş.
Come get it.
Tamam tamam.
Come get it.
Bir saniye kanka.
I guess I have to do stuff.
Abi keşke vermeseydim. Evet, bu da son video olsun arkadaşlar. Ama ben çok mutluyum yani, max yaptım. Mükemmel mutluyum.
Relax. So tired already. Nap time.
Hadi be.
Chance to dream.
Ama güzel oldu, güzel güzel. Ama 5 ne ya?
I guess I have to do stuff.
Neyse arkadaşlar bu kadar. Bu video mükemmel bir video oldu. Daha fazla böyle videolar için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.